Ege ile Gaga. Gaga karda kaymak istiyor.
Ha? Iskaladın beni.
Evet Gaga.
Biraz daha sağa atmalısın Ege.
Yine atamadım.
Şimdi de biraz daha sola.
Hadi Gaga, böyle hiç eğlenceli olmuyor ama. Sen de katıl oyuna.
Kartopu oynamak istemiyorum. Kaymak istiyorum.
Ha? Ama oturuyorsun.
Çok denedim, kayamadım. Yoruldum, dinleniyorum. Aa, iyi ki geldin. Belki bana yardım edebilirsin.
Tamam Gaga. Keşke kızağımız olsaydı. Kolayca kayardın.
Olsun Ege, üzülme. Böyle de kayarım ben. Ha, ha. İşte kayıyorum, kayıyorum.
Kaymıyorsun Gaga.
Ha, kaymıyor muyum?
Yerinden hiç kıpırdamadım bile.
Bir daha dener misin?
Olur Gaga. Bunu şuraya koyayım.
Hop. Hop.
Yine olmadı. Bak dalla aynı hizadasın hala. Yastığın çok yüksek ve yumuşak. Onun yüzünden kayamıyorsun galiba.
Yastık olmazsa ısınırım, üşürüm Ege. Hem kaymama yardım ediyor.
Ama hiç kayamadın ki yastıkla. Belki de sana engel oluyordur. Başka bir şey kullansan olmaz mı Gaga?
Ne olabilir? Ne olabilir? Hmm, evet, daha ince bir şey. Hemen geliyorum Ege. Sakın bir yere gitme. Ne güzel bir hava. Keşke her gün kar yağsa.
Ha?
İşte geldim bile. Ha! Neler oluyor? Hava nasıl da karardı böyle birdenbire?
<laughs> Örtünün altındasın Gaga.
Ha!
Hazır mısın?
Hazırım Ege, hazırım.
Sıkı tutun Gaga.
Kayıyorum, kayıyorum. Ne güzel de dönüyorum. Ha! Ama, ama neden durdum?
Çünkü, çünkü,
Evet Ege, çünkü...
çünkü çekmeyi bıraktım.
Neden bıraktın Ege? Biraz daha kaysaydım keşke.
Yoruldum Gaga.
Hı? Hadi gel otur Ege. Ben çekeyim, sen kay şimdi de.
<laughs> Çok sevinirim. Ha? İyi misin Gaga? Dur yardım edeyim.
İyiyim Ege, merak etme ama canım sıkılıyor. Ne yapsak kayamıyoruz, olmuyor.
En iyisi biraz da defterle düşünelim Gaga. Bir yolunu buluruz mutlaka.
Bulalım Ege, bulalım. Karlar erimeden bir yolunu bulalım. Bu değil. İşte defter.
Hep düz yerlerde kaymayı denedik. Küçük bir tepeye ya da bir tümseye çıksak yukarıdan aşağı doğru hızla kayabiliriz.
Ha, ha. Harika bir fikir Ege. Nasıl düşünemedik daha önce? Hmm, öyle bir yer biliyorum. Hadi uçalım. Şey, yani yürüyelim.
Anladım Gaga. Hadi gidelim.
Ege, biraz kenara çekilir misin?
Tamam Gaga, kayabilirsin artık.
Kaymam Ege, bir tavşan var.
Gitti Gaga. Kayabilirsin artık.
Ha, ha, hazırım ve... Hazırım ve... Üç, iki, bir ve... Ah, kayamıyorum Ege. Daha yüksek bir yere çıkmalıyım belki de.
Kayabilseydin bu tümsekten de kayardın Gaga.
Neden kayamıyorum anlamıyorum.
İhtiyacımız olan üç şey var. Bir, kar, o tamam. İki, uygun bir eğim. Bu tepe çok uygun. Üç, kızak yerine kullanacağımız bir şey. İşte bunu da bulursak kayabiliriz Gaga.
Yastık ve masa örtüsü gibi şeylerle kayılmıyorsa... Ha, neyle kayabilirim, neyle kayabilirim? Bu olmaz. Cevizler. Hmm, sizi birazdan afiyetle yerim. Ha, dağılıyorlar. Ha, tuttum işte. Ha.
Gaga kaydın.
Heh, cevizler. Onlar sayesinde kaydım sonunda. Aa, cevizler besleyici oldukları kadar eğlenceliler.
<laughs> Gaga seni cevizler değil poşet kaydırdı. Yeniden dene gör istersen.
Yaşasın, kayıyorum Ege.
Daha büyük bir poşet alıp hemen geliyorum. Gaga da ben de karlı havaları çok severiz. Kar topu oynarız, kardan adam ve kardan heykeller yaparız. Kızağımız olmadığı için daha önce kaymayı denememiştik. Ama Gaga kararlıydı. Biraz uğraştık ve sonunda kızak dışında pek çok şeyle kayabileceğimizi öğrendik. Mesela büyük bir çamaşır leğeninin içine oturduk Gaga'yla. Tümseyin en tepesinden aşağı kadar hızla kaydık. Daha neler denedik neler. Tahta merdiven, röntgen filmi, un çuvalı. Evet evet bunları da denedik ve güzelce kaydık. Çünkü hepsinin yüzeyi düz ve kaygandı. <laughs>